Rollo May, Varoluşun Keşfi kitabının ön sözünde şöyle diyor. İçinde yaşadığımız çağda bir paradoksla karşı karşıyayız. Radyo, televizyon ve uydulardan adeta bardaktan boşanırcasına yağan bilginin hiç bu kadarını görmemiş, kendi varlığımıza dair hiç bu kadar büyük bir içsel belirsizlik yaşamamıştık. Nesnel hakikat arttıkça içsel netliğimiz de o kadar azalmakta. Fevkalade bir şekilde artmış olan teknik gücümüz bize bu gücü kontrol etmeye yarayacak bir araç sağlamadı ve teknolojide ileri doğru atılan her adım çoğumuz tarafından muhtemel bir yok oluşa doğru bizi iten yeni bir tarz gibi deneyimleniyor. Bunu hisseden ve yaşamın anlamını bulma konusunda her zamankinden daha büyük bir ümitsizliğe düşen insanlar, varlıklarına dair farkındalıklarını türlü yollarla bastırıyor ve duyarsızlık, manevi tembellik hissi ya da hazcılığa başvuruyorlar. Başta gençler olmak üzere kimileri ise kendi varlıklarından kaçmak için gitgide artan ve korkutucu sayılarda intiharı seçiyorlar. Zamanın hızına ayak uydurmak günümüzde bir gereklilik gibi görülüyor ve bu da insanları sancılı bir sürece itiyor. Çünkü günümüzde daha hızlı, daha fazla, daha büyük sloganları her yerde ve sürekli karşımıza çıkmaktadır. İnsanlığı ilgilendiren tüm durumlardan ticari bir çıkar sağlama güdüsü etrafı sarmış ve insanları kendi sesine sağır hale getirmiştir. Medya ile körüklenen maddiyat, insanların çoğunun birbirlerini metalaştırması ve hedeflerine ulaşabilmek için birbirlerini basamak olarak görmesi sonucunu doğurmaktadır. Tüm bu ticarileşen hayat sonucunda insan ruhuna iyi gelen şeyler uzakta kalmıştır. Sınırları belirlenmiş günümüz dünyasında sürekli bir yerlere yetişme arzusu günü geçirme telaşına karışmış, var olma sebepleri tartışılmaz hale gelmiştir. Peki bütün bunlarla mücadele etmek için neler yapabiliriz? Eşyada sadeleşmek, zihinde sadeleşmek ve hayatımızın merkezine ruh sağlığımıza iyi gelecek şeyleri koymak bizi çağın dayattığı madde odaklı bir yaşamdan uzaklaştırabilir. Tabii ki bütün bunları hayatımıza uyarlarken kişilik özelliklerimizi ve içsel taleplerimizi dikkate almamız gerekir. Popüler akımlar ya da anlık coşkularla karar vermek yerine gerçekten beni mutlu eden ne, hayatta nelerden doyum alıyorum gibi soruların yanıtını detaylıca düşünmek gerekir. Önemli olan son dönemde artan reklamlarla, tanıtımlarla, yanlış nesnelere duyduğumuz yoğun arzular üzerine düşünmek, bunların bize dayatıldığını mı yoksa gerçekten içsel bir talebimizin mi olduğunu analiz etmek gerekir. Bütün bunları yapmak detaylı bir araştırmayı, benimsediğimiz şeyleri özümsemeyi gerektirir. Yaşamını anlamlandırmak için çabalayan herkese bu güzel yolculuğunda başarılar dilerim.